Bilecik Valisi Bilal Şentürk, her gün binlerce kişinin ziyaret ettiği ve son günlerde bakımsızlığından dolayı sıkça gündeme gelen Pelitözü Gölpark'ta incelemelerde bulundu. Vali Şentürk, burayı, Bilecik'in göz bebeği, reklam ve tanıtım açısından da insanların hizmetine sunulabilecek güzel bir alana dönüştürmek istiyoruz, dedi. Bilecik Valisi Bilal Şentürk, İl Genel Meclis Başkanı Osman Yılmaz ve beraberindekilerle Pelitözü Göleti ve çevresinde incelemelerde bulundu. iki bin on beş yılında Bilecik Belediyesi'ne tahsis edilen ancak geçtiğimiz günlerde tahsis iptali yapılarak İl Özel İdaresi'nce geri alınan Pelitözü Gölpark Mesire alanında kapsamlı inceleme yapan Vali Şentürk, bu noktaya varmasını istemediğimiz, arzu etmediğimiz şeyler yaşandı. Bunlar tamamen hukuki çerçevede gerçekleşti. Pelitözü Göleti, arazisi kamulaştırılarak sulama amaçlı yapılan bir gölettir. Daha sonra ilimiz için önemli bir park ve mesire alanı haline geldi. Bu amaçla kullanılmak üzere zamanında belediyeye tahsis edildi. Daha etkin hizmet verileceği düşüncesiyle böyle bir uygulama yapıldı ve belirli bir süre hizmet verdi. Daha sonra bu amacın dışında farklı amaçlarla kullanım amacı ortaya çıkınca bizler de özel idare olarak amacına uygun kullanılmadığını değerlendirip duruma itiraz ettik. Ancak amaç dışı bir takım yapılaşmalara gidilince de doğal olarak hukuki hakkımızı kullandık, yetki ve sorumluluğumuzu da kullanarak bu duruma engel olmak durumunda olduk, dedi.
Özel idare olarak amacına uygun kullanılmasının doğru olacağını değerlendirerek bu duruma itiraz ettik. Ancak e, amaç dışı bir kısım yapılaşmalara gidilince de doğal olarak hukuki hakkımızı da kullandık. Yetki ve sorumluluğumuzu da kullanarak bu duruma engel olmak durumunda olduk. Bu tabii ki hiçbir zaman kurumlar arası bir çekişmeyi, tartışmayı amaçlayan bir şey değildir, olamaz da zaten. Bu alanın özellikle belli dönemlerde çok yoğunlaştığını, e, vatandaşımız için dar geldiğini görüyoruz. Onun için bu Çakırpınar bölgesi de dahil olmak üzere Selöz Göleti'ne kadar olan alanı da burayla entegre eden bir anlayış içerisinde park ve mesire alanı olarak, yani insanların sayfiye yeri olarak kullanabileceği şekilde hazırlamak istiyoruz. O yönüyle bu bölgenin B tipi mesire alanı olmasıyla ilgili bir protokolümüz oldu. Orman Bölge Müdürlüğümüzde bir çalışmamız oldu. Onu bakanlığa şu anda projesi gitti. İnşallah oradan onaylandığı takdirde e, bu göl çevresini biraz daha ormanlık alan içerisine de farklı atraksiyonları taşıyarak ne olabilir? Yani orman içerisinde yürüyüş yolları olur. Sonuçta o ormanı koruyarak, ona zarar vermeksizin macera ormanı diyebileceğimiz bir kısım aktiviteler olabilir. Pelitözü Göleti e, sayfiye alanını, mesire alanını Bilecik'in göz bebeği, reklam, yani tanıtım amaçlı da insanların hizmetine sunabilecek güzel bir alana dönüştürmek istiyoruz. Bu noktada Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız da sağ olsun, teşekkür ederiz onu da. Eski valimiz o yönüyle de onunla da bir görüşmemiz var. İnşallah e, onun da e, oradan da gelebilecek bir kısım katkılarla e, burayı Tam bir göz bebeğine dönüştürmek istiyoruz. Ve buraya tabii kullanıcılar başta olmak üzere herkesin sahip çıkmasını istiyoruz. İnşallah buradan gelen önerilerle beraber bir teknik ekibimiz bu bahsettiğim konuları içerecek şekilde bu alanı projelendirecek. Ve bu projeyi bir ileride hayata geçireceğiz. Tabii ki e, tabelaların, yolların bozukluğunu görüyoruz. Yani biz bunu e, yeni yapılmadı. Biz e, asfaltı kim atmıştı burada?
Özel idare.
Özel idareler en son asfaltını attı. E şimdi aradan geçen yıllar sonra işte biz geldik, teslim aldık. Şu haliyle aldık bunu. Bizim mülkiyetimiz ve sorumluluğumuz olan kısımlarını hemen elden geçireceğiz.